Bunda
Onunla hamur açacaksın. Neler kurdun sen buraya bakayım böyle. Aa, Efe'lerle beraber mi kurdun yoksa?
ben böyle yaptım.
Aa, Efe, Ege merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Hamur yapıyoruz. İyiyiz.
<laughs> Hayır, ne oynuyorsunuz diyorum.
Hamur oynuyoruz.
Neler yapıyorsunuz hamurdan bakayım?
Ben böyle yaptım.
Ne yaptın? Pasta mı?
Böyle. Evet.
Hmm, o zaman onları kalıplarla çıkaralım hadi. Bak burada kalıp var.
Kalıp mı?
Evet, bak bu kalıp işte.
Kalıp mı?
Ucuyla keseceksiniz onu.
Ucuyla.
Nesin?
Kaydıracağım.
Hı, kaydıracak mısın? Kaydır bakalım. Nasıl gidiyor buradan bu arabalar?
Buradan. Buradan.
Bir tane şu traktörü bırak bakalım anneciğim nasıl koyacak hadi. Süper. Efe abisi de yardım ediyor.
Aa!
Oo, çok güzel kayıyorlar.
Da kay. Hadi bunu da kaydıralım.
Hadi.
Yuhuu! Kaydıracağım.
Hadi bakalım Utku. Ne yapıyor bu Utku burada? En güzel şekli kim yapacak? Araba mı yaptın sen? <laughs> Saçların da çok güzel olmuş. Yeni mi kestirdin? Bakayım bir.
Şekil yaptım ben.
Oo, çok güzel olmuş.
Ben şekil yapıyorum.
Evet, hadi bakalım çocuklar. Yapın şeklinizi. En güzel şekli kim yapacak? Burada merdane var. Merdane ile böyle açalım. Al oğlum, aç bakalım Utku.
Şöyle yapacağım.
Ege ne yapıyor bakalım?
Şöyle yapıyorum.
Efe, o Efe güzel bir şeyler yaptı.
Bir şey güzel şeyler.
Neler çıkacak bakalım hadi. Utku açtın mı anneciğim? Hmm, keselim bir de bakalım onu hadi.
Yunus balığı yaptım ben.
Bakayım.
Ben önce Yunus balığı yaptım.
Evet, Yunus balığı yapmışsın.
Yunus balığı.
Utku kes bakalım anneciğim onu.
Ben Yunus balığı yaptım.
Benimki bebek yıldız balığına benziyor.
Kesemedim pek sanki.
Ben Yunus balığı yaptım.
Kestin mi? <laughs> Mantı oldu. Bak böyle, bak bak.
Şurası yeşil oldu,
Ben de böyle yaptım.
Aa, kesildi.
şurası turuncu oldu. Şeyde ben de böyle yaptım. Anneme indim.
Ay, bak.
Anneme indim.
Evet, o balık şekli.
Anneme indim.
Bak bununla kenarlarını da düzelt.
Anneme indim.
İndin mi oğlum? Utku bununla oynamayı sevdi daha çok.
Ben Yunus balığı yaptım.
Hadi bakalım buradan arabalarını kaydır.
Ben Yunus balığı yaptım. Ben önce Yunus balığı yaptım.
Burası hayvanat bahçesi mi?
Evet.
Kimler var burada?
Hayvanlar da var.
Hmm.
İnsanlar da var. Arabalar.
<laughs> Evet.
İnsanlar da var. Ne bir şey yapıyor.
Utku buradan arabalar nasıl çıkıyor? Göster bakalım bana.
Buradan.
Çıkarsana bir, çıkar ama göster. Arabayı çıkar oradan bakalım nasıl çıkacak.
Burada. Burada. Buraya Evet, buraya.
Oraya mı çıktı? İnerken nasıl iniyor?
Buradan. Burada.
Oo, e, alt kata nasıl inecek? Buradaki arabaların açılması gerekiyor.
Atıldı. Atıldı. Atıldı.
Tamam, geç bakalım oradan alt kattaki kata indir.
Atıldı. Neydi? O cips gibi görünüyor.
Hı hı.
Yani bu var.
Tamam, onu çek.
Cips gibi yaptım ben.
Hop.
Ben cips gibi yaptım.
Efe kamyonunu yükledi.
Ben bunu yapmıştım.
Utku'nun otoparkına getiriyor. Utku biraz daha getirmen gerekiyor Efe'ciğim.
Bunu yapmıştım.
Yetiş, evet.
Şunları al.
Hadi al arabalarını otoparka çıkar anneciğim sen.
Otoparka koysanız. Anneme eve geldim. Utku şimdi bunları koy.
Arabalarını al oğlum. Otoparka bak, Efe abin indiriyor arabaları. Kamyonla getirdi.
Ama
Otoparka yüklüyoruz.
bunu da al.
Oo, nasıl indi?
Bu da al. Bu da
Arabaları yukarı çıkarıyoruz.
Yere düş.
Bir türlü çıkmıyor arabalar.
Çıktı.
Çıktı Efe çünkü abi olduğu için Utku'ya yardım ediyor.
Bunu da şu üst kata şöyle koyalım. Tamir olacak arabaları ben koyacağım şimdi.
Tamir olacak arabalar hangisi?
Bu mesela bunun altı kırık. Koyalım. Senin çekme şeyi neredeydi?
Gel bakalım.
Şimdi bu arabanın burası çıkmış, burası da çıkmış.
Hmm. Tamam, onu da yükleyelim kamyona bak. Utku yüklüyor zaten.
O kırık değil. Ben Osman'ı yaptım işte. Tamam. Bak bu o kırık kırık. Kırık nere? Çünkü insanlar göremiyor. Bunun da burası kırık. Anne tuttu.
Çıktı mı?
Burası kırık.
Utku arabalarını park ediyor. Efe de bozulan arabaların hepsini alıp bu
Bozulan arabaları buraya.
tamire götürecek. Babasının dükkanında babası tamir edecek değil mi Efe?
Evet.
Tamam.
Anne. Anne.
Hı.
Bakalım başka kırık araba var mı?
Aman Allah'ım. Efe tam arabaları götürürken hayvanlar mı saldırdı arabana?
Evet. Nasıl çıkacağım?
Bilmiyorum. Hayvanlara Zarar vermeden açmamız gerekiyor yolu. Utku yardım eder misin Efe abine? Utku yardım ediyor Efe abisine. Bak hayvanlar geri geri çekiliyor. Size yol açıyorlar hayvanlar. Yaşasın. Efe götürdü kamyonları.
Anne böyle.
Tamir olup gelecek onlar şimdi.
Anne.
Efendim.
Bunlar çok hızlı.
Oradan çıkıyorlar. Sonra buradan geçiyorlar.
Şimdi tamir olmuşlar onlar. Şimdi ben onları almaya gidiyorum.
Evet bak artık hayvanlar da sizinle arkadaş oldular değil mi?
Ben baba nerede?
<laughs> Hep babanı soruyorsun. Arkadaşlarınıza bay bay deyin.
Bye bye.
Hoşçakalın çocuklar. Abone olup like atmayı unutmayın.